İlk başta şu ürünlerimi göstermek istiyorum. Şöyle sırayla başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir nevresim takımı aldım. Bunu İstanbul'a gittiğimde almıştım. Bu ürün böyle çift kişilik bir ürün. Ve şöyle düz bir nevresimi var. Hatta size açıp göstereyim. Bunları da yine misafirlerin geldiği zaman kullanmak amaçlı aldım açıkçası. Diğer nevresimlere göre hani fiyatları gayet uygundu ve yastık kılıflarını size şu şekilde göstermek istiyorum. Modelini açıkçası çok beğendim. Şu şekilde çift kişilik bir nevresim takımı arkadaşlar. Şöyle yakından da görebilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle açtığınızda böyle duruyor. Rengi böyle kahverengili, kremli bir tonu var. Böyle misafirlerim geldiği zaman kullanmak için böyle iki tane nevresim takımı aldım. Çünkü zaten hani sürekli misafiriniz gelmez, geldiği zaman da kendi nevresim takımlarınızı kullanmak istemezseniz böyle benim gibi tercih edebilirsiniz açıkçası. Ben böyle uygun gördüm, böyle tercih ettim. Misafirlerim için ayrı iki tane nevresim takımım olsun ki kendi nevresim takımlarımı misafirlerime sermeyeyim diye düşündüm. Bunu da yanlış açmışım herhalde. Nevresim takımın örtüsü ise şu şekilde böyle düz şekilde sadece böyle çizgileri var. Yine yorgan kısmı da böyle kendinden deseni var. Bu ilk nevresim takımı. Bir diğeri ise böyle renkli bir nevresim takımı. Bu da böyle desenli. Bunu da inşallah düzgün açabilirsem göstereyim arkadaşlar. Bunu da yastık kılıfını size şu şekilde göstereyim. Bunları dediğim gibi İstanbul'dan almıştık. Bakırköy pazarı vardı. Oraya gitmiştik. Orada böyle satıyorlardı. Şu şekilde. Hatta bunların fiyatları ne kadardı ya? 70-80 lira civarı bir fiyatı vardı. Ve kaliteli, hani malları da gayet güzel. Sürekli kullanılmayacak bir ürün olduğu için böyle bir sıkıntı olmaz diye düşündüm. Şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Bunda da böyle sadece üst tarafında deseni var. Mavili, işte pembeli bir renk. Daha canlı. Bunları da böyle aldım. Bunun da nevresimi, çarşafı yani düz pembe bir renk. Yorgan gelecek kısmı da, yorgan geçirmelik olan kısmı ise gene böyle desenli bir nevresim takımı. Bunu da böyle.
Daha sonra arkadaşlar şu şekilde böyle 3 tane, bunların da tane fiyatı bir 5 lira falandı galiba. Ya da 10 lira da olabilir, hatırlamıyorum. Böyle yastık kılıfları aldım. Böyle paket içinde bir bu renk aldım. Ve yine böyle değişik etnik desenli bir gri renk aldım. Bir de böyle mavili morlu bir renk aldım. Böyle 3 tane de yastık kılıfı almıştım bunlarla beraber. Diğer ürünüm şu şekilde Özdilek'ten aldım. Bunların üçünü de kendim kullanmak için aldım aslında ama sonradan bir tanesini belki misafirlerde de kullanırım diye düşündüm. Şu şekilde bir nevresim takımı, bu yine çift kişilik. Bunların ebatları da 200'e 220 diyor nevresimi. Çarşafı ise 240'a 260 arkadaşlar. Bunun da modelini anlamanız için bu sadece düz beyaz, üzerinde gri işlemeleri var. Ben böyle değişik desenli şeyleri seviyorum. Bunu da size böyle yastık kılıfını göstereyim. Düz tarafını şu şekilde. Siz de görmüş olun. Gayet asil ve şık duruyor bence. Böyle sade bir nevresim takımı olsun istedim. Bunu da Özdilek'ten almıştık. Eğer beğenenler olursa aşağıya linkini bırakırım. Ama hala varsa tabii ki de, biz bunları alalı çok oldu. Bunlar dediğim gibi ilk çeyiz ürünlerimden, çeyiz parçalarımdan biriydi arkadaşlar. Şu şekilde kapağını da göstereyim. Bir diğer ürünüm ise tekrar Özdilek'ten almış olduğum bir nevresim takımım var. Bu da böyle tamamen diğerine göre daha farklı puantiyeli bir nevresim takımı, kırmızılı. Bunu ilk aldığımda çok beğenmiştim. Sonradan ama acaba almasa mıydım diye çok tereddüt etti. Bunu da böyle göstereyim size. Aslında kırmızı ile puantiyenin uyumunu çok seviyorum. Bu da böyle renkli bir nevresim takımı. Bu şekilde yastık kılıfını göstereyim. Bunların da ebatları aynı, yine çift kişilik, böyle kullanmak için aldım.
Bunları da böyle toplu almıştım arkadaşlar. O yüzden hani indirim yapılmıştı bana. Böyle siyah. İçindeki nevresimi ise şu şekilde şöyle kırmızı. Yorgana gelen kısmı böyle aynı yastığın deseninden. Çarşafı ise düz kırmızı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine tekrar bir araştırırsınız kendinizde. Hoşunuza giderse ve eğer hala varsa alırsınız. En son nevresim takımı olarak ise şu şekilde Kristal markasının bir nevresim takımını aldım. Bu pek belki de duyulduk bir marka değildir arkadaşlar. Annemler de nevresim takımı olarak bunları kullanıyor. Ben ve kardeşim de Kristal markasının nevresim takımlarını kullandığımız için biz evde memnunuz. Ben de bir tane almak istedim. Ve bunda daha böyle renkli, cıvıl cıvıl, böyle pembeli, mavili, yeşilli bir nevresim takımı olsun istedim. Bunun çarşafı da yine şu şekilde arkadaşlar. Sadece böyle su yeşili tarzında. Yorganına gelen kısmında böyle desenleri var. Size yastık kılıfını da hemen şu şekilde bir tanesini açıp göstereyim ki modelini anlayabilin. Şöyle çok cıvıl cıvıl, çok güzel gözüküyor gerçekten. Yani ben böyle çeşit çeşit değişik renklerde nevresim takımlarım olsun istedim açıkçası ki gerçekten de bir eve bence gerekiyor. Benim alerjim olduğu için de sürekli nevresim takımlarımı değiştiriyorum. Yastığımı, yorganımı. Çünkü bir zaman sonra alerjim başlıyor. O yüzden böyle evimde yani en çok bulunması gereken şeylerden biri herhalde nevresim takımı ve yastık kılıfları. Bu da böyle bir ürünümdü. Ama biz gayet dediğim gibi memnunuz bu markadan. Bulursanız bir göz atın derim. Tavsiye ederim yani. Bu şekilde bunu da böyle koyayım. Burayı böyle toplayayım arkadaşlar. En son ürünüme geçeyim. En son ürünüm ise böyle bornoz takımı arkadaşlar. Bunları da yine dediğim gibi ilk çeyiz parçalarından biri. Özdilek'in bambu serisiymiş galiba. Bu öyle bir şeydi. Yani malı bambu deniliyor. Şu şekilde açabilir miyim? Hemen şöyle açayım arkadaşlar. Benimki böyle pembeli ve kremli. Eşiminki ise böyle kahverengili bir bornoz takımı. Bunu inşallah açabilirim. Bu da böyle bir nevresim takımı arkadaşlar. Çok çaba gösterdim ama açamadım bir türlü. Şu kapağı çıkmıyor. Böyle bir tane küçük el havlusu, yüz havlusu, büyük bir tane havlu, böyle bir bornoz takımı var. Yine bunu da Özdilek'ten aldık. Bu şekilde bornoz takımında. Benimki biraz daha böyle pembeydi falan.
Şu şekilde şöyle göstereyim. Buralarında işlemeleri var. Allah nasip ederse inşallah iyi günlerde kullanırız. Size de fikir olması açısından böyle bunları göstermek istedim. Ben aslında bornoz takımlarında böyle kahverengi tonlarını pek sevmiyorum ama baktım bornoz takımlarında da hep bu şekildeydi. Yani benim aldığım yerde. O yüzden en güzeli bu olduğunu düşündüğüm için bunu aldım arkadaşlar. Rabbim hayırlı uğurlu kullanmayı nasip etsin. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bu videom da bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun fiyatını da hatırlamıyorum ama beğendiyseniz bunu ve bilgi almak istiyorsanız ben bulursam şuraya aşağıya bir yere fiyatlarını bırakırım. Videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.